Şehadet parmağını kaldırmak. Sual: Namaz kılarken teşehhütte şehadet parmağını kaldırmak, işaret etmek caiz midir? Bazı kimseler bu konuda hadis var diyerek parmaklarını kaldırıyorlar. Caiz midir? Cevap: Şafii'de şehadet parmağını kaldırmak sünnet, Hanefi'de caiz değildir. Parmak kaldırmaya müştehit alimlerin bir kısmı mekruh, bir kısmı sünnet demiştir. Dinde bir kaide vardır. Bir işe sünnet ve mekruh denilmişse o iş yapılmaz. Fetvalar birbirine uymazsa yani caizdir, caiz değildir veya helaldir, haramdır şeklinde olduğu zaman caiz değildir veya haramdır diyen fetvalara uymak esastır. Böylece mekruh veya haram işlemekten sakınılmış olur. Sünnettir veya bid'attir denilen bir şeyi yapmamak lazım olduğu Berika, Hadika ve İbni Abidin'de bildirilmektedir. Parmak kaldırmakla ilgili muteber kitaplardaki yazılardan bazıları şöyledir. İşaret etmek sünnet diyenler olduğu gibi, müstehap diyenler de vardır. Doğrusu, işaret etmek haramdır. Fetavai garayip. Şehadet parmağıyla işaret mekruhtur. Kübra kitabı da böyle diyor. Fetva da böyledir. Çünkü namazda sakin, hareketsiz olmak lazımdır. Fetavai Siraciye Şehadet parmağıyla işaret edilmez. Fetva böyledir. Gıyasiye, bezzaziye. İşaret edilmez ve parmak bükülmez. Fetva da böyledir. Mudmerat, velvalciye, Hulasa ve daha başka kitaplarda da böyle yazılıdır. cami Rumuz şehadet parmağıyla işaret edilmez. Fetva da böyledir. Dürrül Muhtar Ebu Suud Efendi, namazda otururken şehadet parmağını kaldırmak mı, kaldırmamak mı daha iyidir şeklindeki bir suale, her ikisi de iyi demişlerdir. Fakat parmağı kaldırmamak daha iyi olduğu meydanda diye fetva vermiştir. Bütün alimler bildiriyor ki, parmakları gücü yettiği kadar kıbleye doğru bulundurmak sünnettir. Namazda her uzvunu gücün yettiği kadar kıbleye karşı bulundur hadisi şerifi bunu açıkça emretmektedir. İşaret etmenin haram olduğunu söyleyen alimler vardır. Mekruh olduğunu bildiren fetvalar mevcuttur. İşaret edilmez, parmak bükülmez, usul haberleri böyledir diyenler çoktur. O halde bizim gibi mukallitlerin, hadis-i şerif vardır diyerek işaret etmeye kalkışması ve böylece birçok müştehitlerin fetvalarıyla haram veya mekruh ve yasak olduğu bildirilen bir işi yapması doğru olmaz. Bir Müslüman şöyle düşünmelidir. Bu büyük alimler işaret etmenin haram veya mekruh olacağına bir delil, vesika elde etmeselerdi, haram veya mekruh demezlerdi. İşaret etmenin sünnet, ve müstehap olduğunu bildiren haberleri söyledikten sonra, böyle demişlerse de, doğrusu işaretin haram olduğudur buyurmazlardı. Demek ki bu din büyükleri, işaretin, sünnet ve müstehap olduğunu gösteren haberlerin değil, yasak olduğunu gösteren vesikaların daha kuvvetli olduğunu anlamışlardır. Bir hanefi, nasıl olsa şafide sünnetmiş diyerek, parmak kaldırmaya kalkması caiz olmaz. Buna mezhep taklidi de denmez mezhep taklidi ancak ihtiyaç halinde caiz olur. Sual: Şafii'yi taklit edenin namazda oturunca şahadet parmağını kaldırması gerekir mi? Cevap: Taklit eden kaldırmaz. Çünkü Hanefi'den çıkmış sayılmıyor. Hanefi'de ise parmak kaldırılmaz. Sual: Teşehhütte parmak kaldırmanın hükmü nedir? Cevap: Şafii'de sünnettir. Hanefi'de ise sünnet, mekruh ve haram diyenler olduğu için kaldırmamalıdır.